Ayşegül'ün Enfes Mutfağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün şöyle Ramazan için enfes bir şerbet hazırlayacağım. Şerbetim için tabii bu mevsimde vişne veya e, erik bulmak zor. O yüzden ben bu dondurucumdan vişne çıkardım ve de erik çıkardım. Şöyle karışık güzel bir şerbet hazırlayacağız. Önce yıkamakla başlayalım. Evet, erik ve vişnelerimizi tenceremize güzelce yıkadık, koyduk. Artık buzundan çözülmüş oldu. E, şimdi içine su dolduracağız. Benim tencerem beş litrelik. Aşağı yukarı bir litre meyvem var. dört litre kadar da su koyacağım. Yani bol bereketli bir şerbet olacak. Evet, burada kabuk tarçınımız var. Şöyle güzelce yıkadım. Ee, onu atacağım içine. Bir de karanfilim var. iki üç tane kadar karanfil atacağım içine. üç tane karanfilimi bırakıyorum içine. Ve bir tane de kabuk tarçınımı şöyle içine bırakıp şöyle bir karıştırayım. O kadar vitaminli bir şey ki. Bütün susuzluğunuzu alıyor Ramazan'da, iftarda. iki yüz elli milim kadar da şekerimizi koyalım. Artık karıştıralım ve güzelce pişmeye bırakalım. Evet, şerbetimiz çok güzel kaynıyor. Üzerindeki şöyle biriken köpükleri lütfen kaşık yardımıyla alalım. Şöyle rengini de göstermek istiyorum. Evet, şerbetimi bir saat kadar kaynattım. Artık güzelce süzüp şöyle servis aşamasına getirebilirim. Evet arkadaşlar, şerbetim artık hazır. Çok güzel oldu. Rengini de görüyorsunuz. Artık bardağımıza şu eski model bardağımızı göstereyim şöyle önce. Çok seviyorum. Hemen dökmek istiyorum. Evet, artık Ramazan şerbetimiz hazır. Hepinize afiyet olsun dilerim. Hayırlı Ramazanlar.